Dün cuma günü işim gereği Erbaa'ya gitmiştim. O sırada arabamı e, yukarıda yurt içi kargonun oralarda bir yere park ettim. Neyse işlerimi falan hallettim. Arabanın yanına geldim. Arabamın arkasında bir transitin park ettiğini gördüm. Neyse bekledim. Hani on beş dakika süresi var diye. on beş dakikayı geçince gelen giden olmadı. Arabanın da üzerinde numara yazmıyordu. O sırada yoldan geçen bir polisi gördüm. Anons ettirdim. Anonstan sonra yine on beş yirmi dakika geçti. Yine gelen olmadı. Neyse ben bayağı bekledim. Yarım saati geçti. Sonrasında geldi minibüsün şeyi sahibinin eşi geldi bayağı. Dedim hani e, sormak zorundayım yani sorabilirim, o en doğal hakkım. Dedim hani ben yarım saattir sizi bekliyorum. Hani neredesiniz diye, bankada işimiz vardı. İşte bekliyorduk diye direkt ters çıkıştılar. O sırada hani ben beklemek zorunda mıyım? En azından numara bıraksaydınız dedim. O sırada ben araca bindim. Direkt eşi geldi. Araca saldırdı. Ne diyorsun sen falan diye cama vurmaya çalıştı. O sırada baktım adam içkiliydi. Belli kokuyordu. Ben işte camı kapattım, kapıyı kapattım. O sırada adam arabasına koşunca dedim hani bir şey olacak herhalde gibisine. Belliydi cingen oldukları da hani belli oluyordu.
O sırada ben arabamda e, işim gereği kendim hani güvenlik sertifikam var, belgem var. Biber gazım vardı arabamda. Hemen gazı aldım, arabadan indim. O sırada adam arabadan gitti, baltasını aldı. Baltasını alıp üzerime doğru yürüdü. Tam aramızda bir metre mesafe vardı. Tam baltayı vuracağı sıra ben biber gazı sıktım. O can havliyle işte adam bağırırken kadınla çocuk vardı, kız çocuğu, arabamı tekmeliyorlardı. Benim de elimde sopa, e, kovaladım. Kovalayınca kaçtı. Aslında vursam çok rahat vuruyordum ama hani bayandı, çocuktu diye vurmadım. Hani korkutmak amaçlı yaptım. O sırada geri kaçtılar. Adam, kadın dedi hani e, o şekilde yapınca kadına da sıktım biber gazını. O sırada işte sen bekle, şöyle yapacağız, böyle yapacağız, tehditler savurdular. Bekle dedi. O telefona sarıldılar. Ben de oradayım, arabama da yaklaşamıyorum. Hani oradaki esnafa falan dedim hani polisi arayın, yardım edin falan, kimse de yardım etmedi. O sırada tuttu, kadın telefona sarıldı, gelin demesiyle beş dakika içinde bir minibüs dolusu adam indi. Baktım herkes, hepsinin elinde sopa, adamlar inince ben karşı yola doğru kaçmaya çalıştım bir yere sığınırım diye. Peşimden o sırada adam geldi biri. Hani gördüğüm kadarıyla hatırladığımla. Bir kere ben kafamdan darbe aldım. İkinciye vuracakken elimi koydum. İki üç kere daha vurdu. Kafamın iki tarafında ayrı ayrı yerlerinde bayağı bir, birinde neredeyse dokuza yakın, birinde altı tane dikişim var. Elimde kırıldı. Bayağı bir hiç hissetmiyorum neredeyse. Yani hani o anda gerisini hatırlamıyorum.